Herkese merhabalar, ben Bernis. Ee, bir süredir e, rahatsızlıktan dolayı video çekemiyordum. Şimdi tekrar videolarımla birlikte sizlerle olacağım, TikTok'ta olacağım. Ee, ve ilk videoda şunu şuna bakmak istiyorum. Önümüzdeki bir hafta içinde aklımdaki kişiyle enerjiler nasıl olacak? Bize ne getirecek? Önümüzdeki bir hafta aklımdaki kişi neler düşünecek, neler yapacak, enerjisi nasıl olacak diyelim. Ee, kolektif bilinç için ve de videomu izleyip etkileşime geçen herkes için destemi karıştırıyorum, niyet alıyorum. Ve de diyorum ki aklımdaki kişiyle önümüzdeki bir hafta bize neler getirecek dedim. Bir bakalım. Yani oldukça zorlu ve mücadele verdiği, psikolojik anlamda kötü olduğu bir dönemdeymiş aklınızdaki kişi. Ama e, yani hatta aranızda mesafe olan çiftleri de veriyor olabilir bu. Fiziksel bir mesafeyi de verebilir daha doğrusu. E, size karşı e, çok e, nasıl diyeyim, içinde biriktirdiği ve şimdiye kadar açık açık söyleyemediği bazı duygularını kuracağı bir iletişimle, uzaktan iletişimle, yazılı ya da yani bir mesaj yoluyla ya da telefonla olabilir. E, yani e, ikili vakitlerde diyor. Yani bir önümüzdeki bir haftaya baktığımız için iki gün içinde ya da iki gün sonra olma olasılığı var. E, size çok e, beklenmedik ve sürpriz bir şekilde gelecek olan, ondan gelecek olan bir mesaj ya da arama olacak ve çok mutlu olacağınız, ondan böyle güzel, sıcak, e, belki önümüzdeki bayram günlerinin vesilesiyle belki de arayıp hani onu bahane ederek arayarak e, size özlediğini veya merak ettiğini, nasıl olduğunuzu e, yani cesaret gösterip bu tip soruları soracağı bir araması olacak diyor. Ve ardından iki gün sonrasında da yüz yüze görüşme talebinde bulunacak diyor. Bu yüz yüze görüşme e, talebin e, yani yüz yüze görüşmeyi e, sizin yani şartlarınız uygun olmadığı için biraz ertelemeniz gerekebilir. E, üç vakit sonra da yüz yüze görüşmeniz olacak diyor. Yani e, iki gün içerisinde bir araması var. E, sonrasında iki, yine iki gün sonra buluşmak isteyecek ama siz hayır e, ben o gün müsait değilim, işte üçüncü gün görüşelim diyebilirsiniz örneğin. Böyle bir durum var ve görüşmeniz olacak diyor. Bu görüşmede aranızdaki E, kopukluğun, yani ilişki ya da flört aşamasının böyle bir sendelemiş, sekteye uğramış ve e, bitmiş ya da soğuklukların girmiş olduğu bir ilişki türünü veriyor. E, kılıç üçlü açtı çünkü. Fakat aklınızdaki kişi düşünmüş, taşınmış ve geçmi, geçen süreç içerisinde e, size karşı duygularının gerçekten aslında E, ilişkiyi kopartmak istemeyeceği seviyede olduğunu anlamış ve bu yüzden size bir adım atmak istemiş ve sizin de onu anlamanızı, affetmenizi ve tekrar bir şans vermenizi isteyecek diyor. Çünkü elim kolum bağlıydı, yüküm çoktu, sorumluluğum çoktu, ilişkiye ve sana yeterince vakit ayıramayacaktım, özen gösteremeyecektim. O yüzden kendimi çekmiştim ama olmuyor. Ben seni özledim, görüşmek istiyorum ve aşıklar kartıyla çıktı zaten.
Ciddi bir yola giden bir ilişkiden bahsediyor. Hani bu e, önümüzdeki bayram günlerinin e, belki de getirdiği bir coşkunlukla ve ondan alınan güçle sizi arayıp arayı düzeltmek istemesi ve tekrar ilişkiye başlamak ya da tekrar demeyeyim aslında zaten sanki flörtleşilirken e, yarıda kalmış, e, yarıda kesilmiş gibi bir ilişki bu. Kaldığımız yerden devam edelim, esas ilişkimiz şimdi başlasın diyeceği e, bir duruma geliyorsunuz ve e, onun sonrasında da e, yani sizin kendinizi biraz geri çeker tavrınızı görüyorum. Hani biraz güveniniz sarsılmış veya emin olamaz tavırda e, kendinizi çeker ve hemen evet demeyecekmiş gibi dav- e, davranacaksınız gibi görünüyor. E, fakat bu durum onun sizin üstünüze daha çok gelmesine, daha çok çaba sarf etmesine ve e, yani ısrar etmesine neden olacak ve bir şekilde siz de denemek isteyeceksiniz ve bu yola bir adım atacaksınız gibi görünüyor. Yani açıkçası e, sizin nezdinizde bitmiş neredeyse ya da bitmesinin daha mantıklı olacağını düşünmüş olduğunuz bu aklınızdaki kişiyle olan ilişkiyi bu sefer onun isteğiyle, onun ısrar etmesiyle ve ben artık hani kendimi toparladım, ne isteyip ne istemediğime karar verdim, e, aklım başıma geldi diyerek geri dönmesiyle size tekrar ne adeta yalvararak e, bu ilişkiyi tekrar başlatmak isteyeceği bir bir hafta e, süreciniz var. Bu bir hafta sizin ilişkinizin yeniden başlaması için geçecek enerjileri oluşturacak diyebilirim. Umarım her şey hakkınızda hayırlı olur. Sorularınız için de bana D M'den yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.